Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Değerli dostlar, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Kıymetli izleyenler, Suriye'deki saldırıda bir askerimiz şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı Suriye'nin Afrin bölgesinde İran Devrim Muhafızları tarafından yapılan roket atarlı saldırıda bir askerin şehit olduğunu duyurdu. Bakanlık ayrıca Hatay'da tank taşıyıcının yoldan çıkması sonucu meydana gelen kazada iki askerin şehit olduğunu bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı Suriye'nin kuzeyindeki Afrin bölgesinde İran Devrim Muhafızları tarafından yapılan roket atarlı saldırıda bir askerin şehit olduğunu, bir askerin de yaralandığını duyurdu. Açıklamada Hatay Kırıkhan'da üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde boş olarak intikal eden tank taşıyıcı aracımız ön tekerlerin patlaması sonucu yoldan çıkarak kaza yapmış ve araçta yangın çıkmıştır. Kazada kahraman silah arkadaşlarımız Ulaştırma Uzman Çavuş Necati Yatkak, Ulaştırma Uzman Çavuş Halil Altun şehit olmuştur. Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde görev yapan kahraman silah arkadaşımız Piyade Uzman Çavuş Şahin Sarsılmaz da İran Devrim Muhafızları tarafından yapılan roket atarlı saldırıda şehit olmuştur. Saldırıda bir kahraman silah arkadaşımız da yaralanmıştır denildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da yaptığı açıklamada şunları kaydetti. Kahraman silah arkadaşlarımız üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde şehit olmuşlardır. Kahraman şehitlerimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim dedi. Şehitler memleketlerine uğurlandı. Afrin bölgesinde şehit düşen Sarılmaz ve Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde şehit olan ulaştırma uzman çavuşlar Yatkak ve Altun'un cenazeleri Hatay'daki törenin ardından memleketlerine uğurlandı. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.